Merhaba arkadaşlar, Arsan Tekstil hisse analizi için karşınızdayım. Daha önceki canlı yayınlarımızda istenmişti, söz vermiştim. Şimdi bunun analizine bakalım. Haftalık grafikte özellikle yükselen hareketlerine devam ettiğini, güzel impulslarını düzeltmelerini yaparak yükseliş trendine devam ettiğini görüyoruz. Şimdi özellikle haftalık grafikteyim. Haftalık grafiğe baktığımızda önemli destek ve dirençlerimizi hemen işaretleyip günlük grafiğe geçelim. Bakın burada bir destek bölgemiz var. Güzel destek aldığını görüyoruz. Burası düşüşlerde takip etmemiz gereken önemli bir destek olarak karşımıza çıkmakta. Fiyat etiketi atacak olursak şöyle 2.10 önemli destek bölgesi. Haftalık grafikte. Tabii ki hemen üzerinde bakın burada dirençken kırılıp üzerinde kapanışlar gelip daha sonrasında iki kere destek görevi gören bir seviye var ki çok çok önemli bir seviye. Burası da 2.60 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu destekten desteğini alan fiyat yukarıda bakın bölgede önemli dirençlerin olduğunu görüyoruz. Haftalıkta özellikle şu direncin üstünde mum gövde kapanışının gelemediğini göstermek istiyorum. Oldukça önemli. Şöyle fiyat etiketi atacak olursam 3.43 üzerinde bir mum gövde kapanışı bakın son 3 hafta sürekli denenmiş. Üzerinde fiyatlayıp geri çekilmiş. Yani buranın üzerinde kapanması oldukça önemli görünüyor. Hemen yakın vadede şurada bir desteğimiz var. Bunu da işaretleyelim. Günlükte şimdi daha ayrıntılı kısa vadede bakacağız. 2.76 seviyesi önemli. Hemen bir RSI kontrolü yapmak istiyorum. Çünkü iki tane tepe oluşmuş. Çift tepe görüntüsü var. RSI bu bölgede ilk tepede aşırı alım bölgesine gelmiş. İkinci tepede biraz daha aşağıda. Yani bir uyumsuzluk söz konusu haftalık grafikte var ama yan yana tepeler değil. Şu an sadece bir düzeltme hareketi tabii ki gelebilir. Bunu da unutmamak lazım. Çünkü bu direnç bölgesi oldukça uzun zamandır denenip bir türlü üstüne atılmadığını, mum gövde kapanışı yapamadığını görüyoruz. Günlük grafiğe geçtiğimizde, şimdi bakın günlük grafikte özellikle Şu bölgede bir destek bölgesi oluşmuş. Günlerdir altına inmiyor. Yukarıda bahsettiğim direncin de üstüne çıkıp kapanış getiremiyor. Yani bu bölge 3.11 seviyesi kısa vadede kritik bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bu yükselen son impuls hareketimizin, yani günlükte biz şu an şu hareketin içindeyiz. Bu impuls hareketinin düzeltme hareketi var ama 3.11, yani aynı zamanda burası Fibonacci 50 seviyesi. 3.11 altına mum kapanışı gelmeyip inmeyip de bu bölgede tutunup yukarı doğru hareketini de tabii ki başlatabilir. Düzeltmesini burada yatay bir süreçte yapabilir. Şu an yani 61.8 seviyesi de tabii ki önemli. Zaten şurada bir iğne ile şu bölgeye fiyat geldiğinde şurada bir yani aşağıya bir iğne attığını görüyoruz ama ben bu dalgayı tek dalga olarak şöyle göstermek istiyorum. 3.11 altında mum gövde kapanışları hangi bölgelere kadar düzeltmeyi devam ettirir? Ona baktığımızda 3.04 seviyesi ve günlükte aşağıda çizdiğim destek bölgesi var. Bu destek bölgesi de oldukça kritik görünüyor. Şöyle bir fiyat etiketi atalım. 2.76 diyebiliriz. Şimdi yatayda bu süreç devam ediyor. Yukarıdaki bu direnç kırılıp da mum gövde kapanışları gelmeye başlarsa o zaman 127.2 şu hareketimizin 127.2 extension seviyesi var önümüzde. Hemen fiyat etiketi atalım. 3.79. Şöyle tabii ki 3.43 üstünde mum gövde kapanışı yapması gayet güzel, olumlu olur. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Önünde 3.79 var. 3.79 tabii ki 127.2 extension seviyemiz. Hemen ben 161.8 extension seviyemizi de koymak istiyorum. 4.13 şeklinde. Ortadaki extension seviyemizi de bir fiyat etiketi koyalım. Uzun vadede takip edelim. Şimdi burada güzel yükselişini devam ettiriyor. Bir çanak görüntüsü de var ama dalgalar büyük olduğu için çok bahsetmek istemedim. Hemen EMA 100'e bakalım. EMA 100 üstünde fiyatlandığını görüyoruz arkadaşlar. Gayet net bir trendi var aslında.
RSI'ye baktığımızda RSI'da günlükte yani bir uyumsuzluk görünüyor ama aşırı alım çok da değil bence. Yani şu an fiyat tabii ki bir düzeltme hareketine gidebilir ama zaten düzeltmesini yatay bir süreçte günlerdir yapıyor gibi bir görüntü de var. O yüzden yani şöyle koyduğumda Fibonacci'yi gelmiş, yani 50 seviyelerine kadar zaten hem neredeyse 61.8'e kadar bile inmiş. Çok az kalmış bir düzeltme hareketi de yapmış ama yukarı impuls hareketini henüz başlatamamış. O yüzden yatay bir süreçte şu an 3.11 ile 3.43 arasında gidip gelerek bir düzeltme evresini tamamladığını düşünüyorum. Burada kritik seviyelerimiz 3.11 ve 3.43 aslında. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.